All I want, all I want, me and you, and you. Been so long, oh, been so long. Why you keeping me waiting? All I want, all I want, me and you, and you. Been so long, oh, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me.
Evet değerli izleyiciler, bugün neredeyiz? Bugün Gökhan'ın yanındayız. Gökhan kim arkadaşlar? Gökhan Süs Koşu'nda Bursa'da isim yapmış bir arkadaşımız. Gökhan, öncelikle bizi kabul ettiğin için çok teşekkür ediyorum.
Abi her zaman var, sen anlatmıyor.
Başlayalım. Süs kuşu ne yapıyoruz Gökhan? Bize tanıtır mısın süs kuşlarını?
Abi şimdi şunları tanıtayım. Türkiye'de kimse de yok. Şu anda ilk ben getirdim.
Maşallah ya. Çok farklı bir kuş ya. Nedir Gökhan bu? İzleyicilerimiz de görsün arkadaşlar.
Polonya Barp olarak geçer kuşlar. Şöyle göstereyim abi.
Ne diye geçiyor abi?
Polonya.
Polonya.
Polonya. Şöyle kafa yapısını falan görsünler.
Bakın arkadaşlar kuşa. Bango türüm peki?
Bango türü değil. Bango türüne benzetiyorlar da.
Evet ya.
Gözler patlak gördüğün gibi. Şöyle yakın kameradan göstereyim.
Maşallah ya. Çok değişik ya.
Zaten bileziklere direkt Polonya. Şöyle göstereyim.
Evet.
Polonya olarak. İşte bu takımı getirdik. Bu da dişisi, şöyle göstereyim. Aslında kamerayı çevirsen tam net yuvalıklar gözükse daha iyi olur abi.
Tabii tabii. Yuvalıklar gözüksün.
Bu da yine dişisi.
Evet arkadaşlar, bu da çok güzel.
Şimdi iki ırk var bunların. Bir Indian Bat var, bir de Polonya Bat var. Indianların burun üstü oldu böyle.
Evet, burun üstü.
Komple. Gözler bunun gibi olmaz. Şimdi kimi insan bunu Japon'a benzetir. Kafa eşkalı çok önemli bunun için.
Maşallah çok farklı bir kuş.
Bunların değişik ırkları bir içerideki kümesinde de var. Bonjour ile.
Evet.
Onları da göstereceğim abi. Şöyle yine modern hünkârı.
Arkadaşlar modern modernler var ama çok güzel gerçekten. Gökhan, bunları da anlatır mısın? Modern nasıl bir kuştur?
Bu mavi saltanet. E, Hünkâri'de iki kısım var. Bir blontanet vardı, bir de saltanet vardı. Blontanetleri de göstereceğim.
Maşallah ya.
Kafa yapıları, vücut eşkali.
Çok güzel bir kuş ya.
Yani bir anatomiyi taşıması lazım kuş.
Alabilir miyim elime Gökhan anlatırken?
Tabii ki abi. Şöyle buyur abi. Dişisini göstereyim ben.
Arkadaşlar bakar mısınız? Maşallah. Modern arkadaşlar. Çok güzel. Gökhan gerçekten güzel kuş bakıyor arkadaşlar.
Ve ikisi de iki bin yirmi bir yavrusu.
Geçen senenin yavruları maşallah.
Evet, iki bin yirmi bir yavrusu. Bir yavruları var şimdi.
Boy, kalıp maşallah çok güzel kuşlar var.
Yavrularını da göstereceğim bunların.
Çok yakışıklı.
Vallahi tebrikler Gökhan.
Hani Türkiye'de bunları üretmesi çok zor.
Çok güzel.
Yani çok emek isteyen bir hayvanlar. Çünkü gaga yapısından dolayı kendi yavrusuna bakamaz bunlar. Volkan Usta.
Kendi kusmuyor yani.
Ya postaya baktırabiliyorsun bak. Bu kendi e, yavrusuna bakamaz ama posta yavrusuna bakar.
Yani bakıcı tutmaları lazım.
Bakıcı. Bak şimdi göstereceğim bakıcılarını.
Evet.
Şimdi şöyle kapatayım abi.
Ben de koyayım modelleri. Şimdi arkadaşlar modeller kendileri bakamadığı için maşallah bakın bir adet yavrusu var arkadaşlar. Tekrar göstersin Gökhan.
Şöyle göstereyim. Aa, gagadan anlaşılır zaten.
Evet, gaga sıfır arkadaşlar.
Evet. Bakan kuşlarımız da posta.
Bakan kuşlarda bakıcı dediğimiz posta kuşu arkadaşlar.
Şöyle göstereyim.
Posta kuşunu Gökhan'ı izleteyim.
Şöyle postaların bildiğin gibi abi hepsi zehir gibidir, psikopat gibi.
Evet maşallah. O da.
Yavrular hayatta kalkmaz. Bütün postalarım aynı.
Evet.
Çünkü bunlar kendi yavrularım.
Maşallah Gökhan.
Alıyorum genellikle bir posta bakıcı bulduğum zaman kendi yavrularımı yetiştiriyorum.
Evet. Kafesleri burada arkadaşlar.
Bu çift tanelerimiz abi. Şöyle
Çift tanelerimiz burada. Mesela bir yanda farklı cinsler de var. Gökhan onlar ne mesela kahverengi olanlar?
bunlar Alman demlici abi.
Alman demkeş.
Evet abi. Şöyle vereyim yani. Bak abi.
Arkadaşlar Alman demkeşler de var. Onları da tanıtır mısın?
Kuşların paçaları makasla abi yumurtladığı için. Bu da yine bir Alman demkeş dedikleri için Almanya yöresine ait.
Alman kuşu diyoruz yani.
Şöyle. Ön tepe olur. Arkada tepesi olur. Muazzam şekilde overlap olması lazım.
Evet. Çok güzel iri bir kuş arkadaşlar.
Ee, kesmesi çene altında bitmesi lazım. O beyni bitirmesi lazım. Şimdi bu dişimiz e, nasıl diyeyim sana, istisna bir dişi. Erkeği de şuradan göstereyim.
Yine süs kuşu diye geçiyor değil mi?
Yine süs kuşu, Alman demkeci süs kuşu. Erkek çok iyi. Erkeğin tek bir sıkıntısı var. Hafiften bir kesmesi atmış aşağı doğru.
Evet. O atmayacak yani. Tam üstte duracak.
Atmayacak abi işte. Ama biz yine bunları damızlık olarak elimizde bulunduruyoruz.
Gerçekten çok güzel kuşlar var arkadaşlar.
Yine burada gördüğün gibi elini aldım. Yumurtadan bile kalkmaz abi.
Evet, eline aldığınız zaman kalkmıyor diyor Gökhan. Aynı dediği gibi. Şu anda gösteriyor zaten. Çok güzel. Gerçekten emeğine sağlık Gökhan.
Teşekkür.
Arkadaşlar daha var kuş Gökhan. Bol kuş çıkartıyor bugün.
Ee, bu da Aslanbaş model hünkâr abi. Şöyle göstereyim.
Aslanbaş model hünkârı arkadaşlar. Gökhan'ı size göstereyim. Bakın. Aslanbaş
Yerlisi çoktur ama modelini bulmak çok zordur abi.
gaga sıfır gerçekten.
Böylelerini çıkarmak çok zor.
Maşallah.
Bu da dişisinin bir yavrusu.
Yine sarı ozan diyoruz.
Kendi yavrularımızdan.
Maşallah.
Sarı Ozan.
Gerçekten gagaya bakar mısın ya? Maşallah sıfır.
Modern hünkârı nasıl üretiyorsun? Belirli kısma kadar çift tane de Türkiye'de, yani dünyada üzerinde en basit yeme düşen hünkârı.
Diken tüyünü patlattıktan sonra biz çift tanelere e, bu şey taslarından koyuyoruz. Nasıl diyeyim? Sütlaç taşları var ya. O taslardan koyduğumuz için yavru kendisi yeme vuruyor.
Evet. Evet.
Ve o şekilde erken yeme düşüyor.
Evet, ben de duydum onu Gökhan, aynen.
Ve kendini kurtarma şekli çok basit oluyor.
Yani düz tas koymayın diyorsunuz değil mi?
Düz tas koymayın abi.
Evet, mükemmel. Bunu da izleyicilerimiz duysun arkadaşlar. Düz tas koymuyorsunuz yavruda. Bakın burası ne böyle maşallah. Burada da bayağı çok kuş var elimizde.
Buradaki kuşlarımız da abi yine damızlıklarımız. Tekleme kuşlarımız yani ayırdıklarımız.
Arkadaşlar gelin sizler de Gökhan anlatırken.
Yine böyle bir bakıcı.
Yine bakıcılarımız var arkadaşlar burada da.
Mardinleri biz bakıcı olarak kullanıyoruz.
Evet.
Eskiden Mardin bakardı.
Maşallah kuşlar çok güzel gerçekten.
Bu kuşumuz da yine iki bin on dokuz Türkiye şampiyonu Kırmızı Long Face.
Long face arkadaşlar bakın. Gene süs kuşu değil mi Gökhan?
Evet.
Kafası falan çok güzel gerçekten. Ağızda beyaz böyle.
Türkiye'de üstüne daha görmedim.
Maşallah maşallah.
Yani Irak'tan kendim de getirdim. Şu göstereceğim sarı dişi. Irak'tan getirdim ama ya böyle bir kuş da elimize geldi.
Evet, çok güzel ya.
Kendisi beş yaşında.
Maşallah.
Onun bir yavrusu olacak buralarda. O da orijinala vurmadığımız için sıradan bir lonka vurduk.
Evet.
Böyle bir yavru çıktı. Aman abi.
Bakın arkadaşlar bu da çok güzel bir yavru çıkmış.
Anne beyazdı.
Evet.
Kapaklı tarzı atacaktı ama kapaklı olmadı abi.
Evet. Ama gene de çok güzel bir şey yapmış ya.
Güzel bir yavru. Erkek oldu.
Maşallah maşallah.
Dişi bekledik ama erkek geldi.
Evet. Ya bu sene sanki dişide sıkıntı var Gökhan. Sende de oluyor mu ya?
Abi dişi problemi yaşıyoruz.
Evet ya.
Bugüne bir eski bir soy beyaz mardin. Çok eski kanlardı.
Evet bakın arkadaşlar yerde de dediğim gibi çok güzel kuşlar var. Gene hünkârı var yerde. E, demkeş var. Mardinler var.
Mardin sadece bir takım bakıcımız var abi.
Evet bir takım bakıcı var.
Evet abi geçen bir YouTuber arkadaşımız da gelmişti.
Evet.
Onunla çekim yaptık. Kuşu çok merak etmişler. Abi nasıl oluyor bu kuş diye.
Evet arkadaşlar balon geldi.
Şöyle indir abi kamerayı tam.
Bakın arkadaşlar balon. Balon zevki.
Şöyle yukarı doğru kaldı. Abiler bu kuş kursağını indiriyorsunuz böyle. Bildiğiniz kursağı düz oldu şu an. Şöyle görün. Ağızla şişiriyoruz.
Bakın arkadaşlar balon. Bakın balon arkadaşlar.
Vay be.
Gerçekten güzel bir sanat arkadaşlar. Balona bakar mısın? Maşallah Gökhan ya. Bu bir şey yani kuşun farklı bir şeyi ya.
Bademlerin diğer kümesinde.
Evet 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 evet.
Oraya da Nasaya'dan gelme bir erkek.
Arkadaşlar Lahor. Gene süs kuşu.
Yine bir süs kuşu.
Bakın arkadaşlar.
Almanya'dan geldi. Kasatura geliyor.
Maşallah maşallah. Çok geniş kasa var evet. Ama kuş da güzel.
kırk dört kırk beş santim geliyor abi. Bir insan ayakkabısı gibi.
Maşallah. Çok güzel maşallah. Rengi de çok tatlı.
İşte bunlardan üretiyoruz abi. Çikolata bir de kalemli.
Evet kalemli ve çikolatalı bakın arkadaşlar çok da tatlı duruyor yani.
Sırt lekesi temizdir. Kafa yapısı. Sen kesmesi çok muazzam.
Maşallah. Maşallah emeğine sağlık Gökhan.
Yine burada bir Alman demkeşlerimiz var abi.
Gerçekten çok güzel yapmışsın buraları.
Gene Almanlar var arkadaşlar. Bakın bir Alman denkmiş daha.
Böyle bir kırmızı Alman erkek. Demin içerideki sarıların yavrusu.
Evet.
Çünkü altında sarı da kırmızı da geliyor.
Evet.
Irklarında var.
Evet.
Yine bunun kesmesi muazzam abi.
Maşallah, bakın yakınlaştırayım arkadaşlar. Çok güzel bir kesme yapmış tepede.
Ön tepesi filan. Ve renk tonajı. Kırmızı desen kırmızı değil.
Evet evet.
Bordo gibi.
Gerçekten çok güzel olmuş. Arkadaşlar Gökhan'da kuş bitmiyor, görüyorsunuz yani her yer farklı süs kuşlarıyla dizili. Gökhan çalışıyor yani, emeğine sağlık.
Bu da Irak'tan getirdiğimiz kuş.
Bakın Irak'tan gelme gene bir kuş arkadaşlar.
Sarı long face dişi.
Sarı long face dişi diyor.
Şu an yol yorgunluğu olduğu için kanadını kuyruğunu kestik.
Evet evet.
Bakalım işte.
Çalışacaksın gene aynı şekilde.
Çalışacağız abi. Çalışmadan olmuyor.
Aynen. Maşallah maşallah. Emeğine sağlık ya. Çok güzel kuşlar gerçekten.
Yine ne gösterelim? Saltanat kara kanat hünkârı abi.
Arkadaşlar kara kanat hünkârı geliyor. Saltanat.
Modern kara kanat.
Şöyle bakalım. Maşallah. Çok güzel kuş arkadaşlar.
Kanat işlemeleri falan tam açmamış da yavru.
Evet bakın arkadaşlar.
Kendisi daha iki bin yirmi iki yavrusu.
Ama çok gelişmiş kuş.
Ve daha da koyacak kafa olarak, kafa olarak, vücut olarak.
Evet evet. Güzel kuşlar arkadaşlar gerçekten.
Bu da Bonjour olarak geçiyor abi.
Bonjour arkadaşlar bakın.
Şöyle kafa yapısını göstereyim.
Evet arkadaşlar çok güzel gerçekten.
Yani bu ırklardan Türkiye'de var. E, belirli bir abilerimiz de var.
Evet.
E, bu sene ben üç tane yavru aldım. üçü de erkek çıktı.
Üçü de erkek yani dediğimiz gibi.
Anne babayı sattığımız için şimdi üç erkekle beraber takılıyoruz.
Evet ya.
Abi.
Posta kümesine geçiyoruz. Buyur Gökhan, geçelim. Dışarıda bir kümes daha var. Gerçekten her yer kümes maşallah, emeğine sağlık.
Gel Volkan abi. Abi sen biz gelince kapıyı kapat.
Tamam, ben kapatayım.
Camicileri kaçırmayalım abi.
Evet arkadaşlar şu an mükemmel, hemen geçiyorum bir saniye. Evet arkadaşlar kaldığımız yerden dışarıdayız. Gene bir kümesteyiz. Gökhan burada. Gökhan burası ne?
Abi bunu burası da abi benim e, posta kümesi. Posta sevdiğimi biliyorsun zaten.
Evet evet maşallah ya.
Bu camici abi orijinal.
<laughs> Orijinal cami arkadaşlar alıştırmış.
Evet. Kimse, herkes diyor ki camiciyi nasıl alıştırdın?
<laughs>
Çok gelen arkadaşlarım var.
Evet bakın. Gerçekten de çok güzel bir kuş arkadaşlar. Gökhan alıştırmış.
Nasıl diyorlar bana.
Afgan posta. Oo, bakın arkadaşlar. Afgan bir posta.
Kuyruklar full beyaz olur.
Maşallah maşallah.
Demin tutarken yolduk abi. Kanat üstü yine beyaz.
Maşallah. Çok güzel.
Kanat üstü beyaz. Üç kanatlı da siyah oluyor bunlarda.
Evet. Maşallah. Kanat uçları siyah oluyor arkadaşlar. Gerçekten çok güzel.
Evet.
Mesela bakıyoruz Gökhan, yerde daha farklı kuşlar da var.
Sepetler var abi, göstereyim.
Bakın arkadaşlar Gökhan'ın gene mavilerinden.
Bu da yine yarış postalarımızdan. Ee, bunun bir öz oğlu sende Volkan abi.
Evet evet bende.
Diyarbakırlı namlı.
Diyarbakırlı arkadaşlar. Onun yavrusu hala bizde arkadaşlar. Ana baba bizde.
Ana babayı saldığım an Diyarbakır'a gitmişti. Hatırlıyorsan sana erkeği yavruyu verdiğinde sağ olsun arkadaş tekrar Diyarbakır'dan bunları bize geri gönderdi.
İşte vallahi ya. Şu an çok güzel. Gökhan'a o konuda çok teşekkür ediyorum. Kuşumuz da buradan Ferdi Bilgen'e de sesleneyim. Ferdi kuşu çalışıyor. Ferdi yeğenimdir kendisi. Teşekkür ediyorum Ferdi.
Yine böyle bir karaçil postalarımız var abi.
Maşallah maşallah.
Şimdi altından gelen yavruyu göstereceğim, şaşıracaksın.
Karaçil posta arkadaşlar, gerçekten çok güzel.
Yani kafa yapısı falan. Bunları altından gelen yavruları göstereyim abi.
Altından gelen yavruyu görelim hemen. Bakın arkadaşlar altından ne çıkmış. Hani
İlk başta şaşırdım çünkü dişi değiştirdiğim için dişi komple siyah.
evet.
Gelen yavru bu.
Bakın arkadaşlar yavrulara bakın maşallah. Hani keşmir tarzı mı desek farklı bir böyle güzel bir şey çıkmış.
Bak anneleri de yanında çünkü annenin paçalarında beyazlık var.
Evet, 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 evet. Anneleri de burada arkadaşlar, görüyorsunuz. Maşallah ya. Farklı bir şey çıkmış ortaya ama güzel yani.
Şöyle salalım abi. Mülamasları göstereyim abi.
Arkadaşlar mülavanslar da var elimizde.
Bir takım yavrular içerideydi. Demin onları görmedik.
Evet.
Yine böyle bir
Kuşları yakınlaştırıyorum yani arkadaşlar. Mülamas gerçekten çok güzel bir dişi arkadaşlar.
çok iyi bir dişi abi. Şöyle göstereyim abi.
Maşallah güzel kalıbı, boyu, her şey yerinde.
Kalıbı erkek gibi dişi abi.
Evet, evet arkadaşlar.
Ve son bir bitiş videomuz olsun.
Arkadaşlar videonun sonundayız ve son kapanışı bir kuşla yapıyoruz. İzleyin şimdi. Gökhan bunlar ne acaba?
Abi bunlar kara kanat sepetler abi.
Evet arkadaşlar maşallah. Kara kanat sepetler arkadaşlar.
Şöyle onları bu tarafa alayım.
Gerçekten devasalar.
Bir buradaki postaları evcilleştiremediğimiz için şöyle gel abi istersen.
Boyları, kalıpları. Evet evet. Posta kuşu biraz hırçın oluyor.
Bu tarafa doğru.
Arkadaşlar bakar mısınız? Çok güzel gerçekten. Maşallah Gökhan, maşallah ya. Emeğine sağlık, güzel kuşlar var.
Bunlar da yine kendi yavrularım abi.
Evet evet. Yani bunlar kara kanat sepet diye geçiyorlar.
Sepet. Hı hı.
Çok güzeller. İriler kuşlar.
İstisna kuşlar.
Evet.
Yani bacak uzun, uzun olmuyor, kısalıyor falan, çok iyi abi.
Evet evet. Gökhan, bizi kabul ettiğin için çok teşekkür ediyorum.
Abi her zaman beklerim. Baş tacısın. Sizin gibi güzel dostları her zaman yanımızda görmek çok isteriz.
Emeğine sağlık Gökhan. Arkadaşlar bugün Gökhan'daydık. Gerçekten çok güzel kuşları var.
Bugün gelen e, İndian Rakkaslar gördünüz. Videonun başında gözükecek zaten hepsinde.
Aynen aynen çok güzeldi ya. Onları resimde paylaşacağım arkadaşlar videonun başında.
Onlar daha bugün Türkiye'ye indi.
Evet, ilk defa geldi Gökhan diyor onlar için.
Nasip oldu.
Onları da yazacağız.
Irak'tan getir. Aslen Mısır'dan aldık ama Irak'a geçti.
Evet.
Irak'tan yani getirmesi zahmetli.
Evet.
Getiriyoruz. Dostlarımızla paylaşıyoruz her zaman. Biz her zaman paylaşmayı seven insanlarız.
Aynen aynen. İnşallah inşallah. Teşekkür ediyorum. Çok sağ ol.
Yani
Gökhan, emeklerine sağlık. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmuyorsunuz. Abone olmayı unutmuyorsunuz. Gezgin Volkan, Volkan'ın günlüğünde Gökhan'la birlikte daha devam edeceğiz. Yaza inşallah karşılaşacağız. Herkese selamlar arkadaşlar.